Hanımlar merhaba. Günlük hayatınızda ya da özel günlerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz yine çok güzel bir pantolon takımla geldim. Tunik ve pantolondan oluşuyor ürünümüz. Ölçülerimizi alalım Arifeciğim.
Tunik 100 santim, pantolonumuz 100 santim.
Pantolonumuzun beli lastikli, tuniğimiz bu şekilde yandan yırtmaçlı, kol manşetlerinden kendinden katlamalı bir model. Tuniğimiz aerobin krep, pantolonumuz dışı şifon içi kumaş astardır. Şöyle beli lastikli, ön kısmında güzel mini bir plisesi var. İsterseniz böyle kısa bluzlarınızla da çok güzel kombinleyebilirsiniz. Cepli bir model hanımlar. 1-2-3 beden şeklinde 36'dan 46 bedene kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Beli lastikli. Tek renk seçeneğimiz var, siyah rengi ve sipariş için WhatsApp veya DM'den bekliyorum sizleri.